Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir şey yapacağız. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz bu arada. Bir tane guaj boya ay bir dakika. Guaj boya alacağız böyle arkadaşlar. Bembeyaz bir tişört. Ben yaptığımı size göstereyim. Beyaz bir tişört bulursam, bulamazsam videoyu keseceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim yani. Arkadaşlar bu önü. Arkasını da göstereyim arkadaşlar. Bu da arkası. Arkadaşlar ikisi de farklı olmuş. Babamın arkadaşı var, Mustafa amcam var arkadaşlar. O da ne yaptı söyleyeyim mi arkadaşlar? Dedi ki Mustafa amca istiyor mu babamınki gibi? Evet dedi arkadaşlar. Annem gelirken Mustafa amcamı alacak beyaz bir tişört. Onu yapacağım. Arkadaşlar ben hatta şöyle hazırladım. Bir suya normal çeşme suyu koyuyorsunuz. İstediğiniz boyalardan açıyorsunuz kapağınızı, döküyorsunuz, sıkıyorsunuz yani. Arkadaşlar benim bir tane çok sevdiğim bir tişört var. Bunu yapacağım şimdi. Arkadaşlar ben iki tane yaptım kendime. Ay. Ay arkadaşlar atletime yapacağım ben olmazsa. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar atletime çok güzel yakışır bence. Bakalım atletime olacak mı? Şu an odamdayız. Arkadaşlar ben mutfağa gidelim. Bir dakika. Kamera bir tane kamerayı oraya koyacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Kase koyayım bir dakika. Kasemizi aldık. Bekleyin.
Arkadaşlar ayağımı vurdum. İçeride daha var. Bir dakika. Bir şey gelmiş bunun içine. Ha, boyamış. Neyse, boya dursun. Elime boya geldi yine de. Olsun arkadaşlar. Zaten bunu yapacaktım. Hadi. İşte ben kaç tane lastik kullanacağım? 1, 2, 3. Bekleyin. Arkadaşlar geldim. Ve geldim. Şimdi Allah. Yoruldum. Arkadaşlar şuradan 2-3 adım yürüdüm, yoruldum ama ya. Ay. Açıkçası tuttu beni ya bugün. Ay. Harbiden arkadaşlar açıkçası tuttu beni. Ay yine tuttu. Lastikler yok arkadaşlar. Bir de ha varmış, buradaymış. Tamamdır. Boyalarımızı şuraya koyalım. Şimdi büyük bir çatal ortadan baş.
Böyle döndürüyoruz, döndürüyoruz. Arkadaşlar böyle olacak işte. Evet, yapılışı o kadar bir kolay ki şaşıracaksınız arkadaşlar. Allah. Evet arkadaşlar. Bütün lastikleri bir dakika. Lastikleri koyduk. Ben mavi ve hadi bakalım. Çok az mavi yapıyoruz. Az mavi yaptım. Çok az limon sarısı. Allah, hıçkırık tuttu arkadaşlar beni ya bugün. Bir dakika. Sarı yine. Ben yine sarı yaptım. Arkasına da yapıyoruz arkadaşlar. Sarı. Buraya sarı. Hoppa. Arkadaşlar. Neyse ki dibi duruyor. Açık. Şimdi biraz daha mavi iş. Ay mavi sarısı arkadaşlar. Çıkarıp tuttu ya beni ya. Ay. Çok güzel oldu yalnız. Şöyle dur. Sarımızı da biraz daha.
Arkadaşlar. Bir dakika. Sularını sıkmam lazım. Bir dakika arkadaşlar, görmüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bir dakika. Şuraya koyuyorum. Yeşilsi bir şey oldu arkadaşlar. Bu arada. Hadi bakalım. Uy, uy. Ay. Lastiklerimizi çıkartıyoruz. Bütün lastiklerimizi çıkartacağız arkadaşlar. Ay. Bütün lastiklerimizi çıkartacağız arkadaşlar. Bu arada. Harika. Harikalar diyarı arkadaşlar. Bir dakika. Yakın. Şuna sanat eserime bakın arkadaşlar yani. Bu kadar uğraştıysan bana da Nisan demesinler. Allah. Hoppa. Yeah. Arkadaşlar gelin gelin. Şimdi ben ondan aşağı sıkacağım bunu. Hadi gelin. Şimdi geçenlerin kafasına sıkalım mı arkadaşlar? Ya motorlu geçiyordu ya. Ne güzel kafasına sıkacak. Neyse. Arkadaşlar sıkıyorum. Arkadaşlar. Hadi aç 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 aç. Haydi arkadaşlar. Siz baka durun. Ana. Arkadaşlar bir dakika. Hoppa.
Arkadaşlar sıkı. Çocuk. Arkadaşlar. Neyse. Güzel oldu ama. Yalnız buna seviniyorum. Bu kadar çok beklemiyordum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunu kurumaya bırakıyoruz. Evet, şimdi yaptık. Arkadaşlar gizlice. Gizlice. Gizlice annemler babamlar görmesin bunu. Neyse. Bir dakika. Bunu nereye basayım? Aa. Bir dakika. Yan koyacağım. Güneş gelecek arkadaşlar. Birazdan sonra. Gelme gelme, geri git geri git. Arkadaşlar orada birisi taşınıyor. Onu yapıyorlar. Abone... Ay, bir dakika. Heh. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.